Kızım, bizde adettendir. Düğün mevsimi yaz mevsimidir. Kış vakti düğün olmaz.
Neden kışın olmazmış?
Bir, iki bayram arası düğün olmaz. İki, kışın beyaz giyene deli derler. Ya lafı bile var.
Allah Allah.
Züreyfa'nın düşkünü
Zürafa.
zürafa. İt arabanın gölgesinde yatmış, gölgem ne büyük demiş. Daha dün geldin bana laf öğretiyorsun. Neydi? Zürefa'nın düşkünü beyaz giyer kış günü. Hatta bizim Adana'da zibidinin düşkünü beyaz giyer kış günü diye de söylenir.
Ya baba, ne saçmalıyorsun sen sabah sabah?
Ya kızım, anan beyaz giymeyecek mi düğünde gelinlik olarak? Ya kışın beyaz gelinlik giyilmez. Gülerler sonra anana.
<gasps> Yoksa sen anında kıvırmaya mı başladın?
Neyden kıvırmaya başladım?
Evlenmekten?
Ya sen deli misin? Hiç sen benim hayatta kıvırdığımı gördün mü? He? Hiç babanın geri vites yaptığını gördün mü?
Hiç görmedim.
Hayır, kıvıracak olsam niye baştan anana evlenme teklif edeyim? Kafama silah, top, tüfek dayamadı ya kadın.
Vallahi ben anlamam. Bu düğün en geç bir ay içinde olacak. Ha yoksa ikinizi de anne babalıktan reddederim. Kaçar giderim buralardan canım, ona göre bak. Giderim yani, durmam.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet, çok ciddiyim. Giderim. Tabii, görürsünüz gününüzü. Çok kolay benim için.
Bize böyle bir kıyak yapar mısın sahiden?
Yaparım vallahi. Ne diyorsun sen ya?
Vallahi ne güzel olur aslında. Biz de kafamızı dinleriz. Aman oh, vır vır yok, dır dır yok, Sofya yok, aman.
Bak ben ciddiyim ama. Çok ararsınız beni sonra. Söyleyeyim.
Tamam kız, tamam cadı.
Sofya bak kızım. Bu acele işe şeytan karışır. Ya kızım daha dün bir bugün iki. Hadi. Git anana da haber ver de hazırlansın. Hep beraber Boğaz'a bir pazar kahvaltısına gidelim. Orada bir takvim çizeriz kendimize.
İyi süper. Peki o zaman ben anneme haber vereyim.
Gel buraya. Cadım benim.
<laughs> Tamam, ben anneme haber vereyim. Baba, seni çok seviyorum.
Valla ben de seni.
Tamam o zaman ben anneme gideyim. Biz Boğaz'da kahvaltıya gidiyoruz aşkım. Sen de gelsene bizimle.
Kız çiğit. Ben hazırım hadi. Gidip anneni de alalım.
Tamam. Ya baba, siz daha ne kadar böyle ayrı ayrı evlerde oturmayı düşünüyorsunuz?
Düğüne kadar.
Şimdiden birlikte aynı evde yaşamaya başlasanız ne fark eder ki? Nasıl olsa çok yakında evlenmeyecek misiniz?
Olmaz öyle şey kızım. Bizim örf ve adetlerimize aykırıdır beraber yaşamak.
Tüh ya. Ben de sevinmiştim sırf kendime ait bir evim olacak diye.
Kusura bakma artık. Ne? Kendime ait bir evim olacak derken?
Annem buraya taşınınca ya da sen annemin evine taşınınca evlerden birisi boşa çıkacak haliyle. Ben de siz yeni evlileri yalnız bırakmak için boşa çıkan evlerden birinde tek başıma yaşayacağım.
Allah Allah.
Ha.
Hı.
Devam et. Devam et sen.
Kimden gelmiş mesaj?
Annemden. Nerede kaldınız diyor.
Annenden.
Ha, şuradan.
İyi hadi. Sallanmayalım o zaman.
Çıkalım hadi. Aşkım sen gel, orada karşılaşmış gibi yaparız.
Buyurun.
Yok yok. Önce bayanlar buyurun.
Yo, önce üst rütbeliler. Ben sadece polis memuruyum babacığım. Lütfen.
Aferin.
Lütfen.
Aferin.
Lütfen.
Babacığım. Kız çiğit. Sen kime mesaj yazıyorsun?
Anneme, anneme. Ha? İyi insan mesajının üzerine gelirmiş. Günaydın. Gelin hanım, bu sabah ne kadar güzelsiniz böyle.
Sağ ol kızım.
Bizim damat bey de pek şanslı canım. Fıstık gibi kızı kaptı. <laughs>
Allah Allah. Senin anan,
<clears throat>
yani annen hiç şanslı değil yani. O da aslan gibi Çukurova çocuğunu kaptı ona bakarsan. Ha?
Doğru.
Hı.
Süper yakışıyorsunuz birbirinize ya. Siz nasıl yapıyordunuz o hareketi? Bir şey yapıyordunuz ya. Ha! Pü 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 pü.
Hayır.
40 kere maşallah. Pü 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 pü. Öyle bir şey mi diyordunuz?
Ya kızım o öyle değil, böyle lama gibi değil. Kavak kızım. Lama gibi tüpürme. Birincisi o böyle 40 kere değil, 41 kere. İkincisi de tü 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 41 kere maşallah demen yeterli.
Pü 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 pü.
Kibar kibar.
Bana ne? Ben böyle yapıyorum. Benim böyle hoşuma gidiyor. Daha güzel değil mi? Böyle pü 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 diye yapınca
O Allah Allah ya sen bak bunun dili iyice uzamaya başladı ha. Hiç hoşlanmıyorum, bilmiyorum ne olacak. Bir gece sen uyurken o dilini oradan çıkaracağım, böyle çekeceğim, dilsiz kalacağım.
Tamam. İsimizden biri açlıktan ölmeden binelim su asansöre.
Haydi.
Hadi.
Buyurun. Şşş. Polis memuru. Önce yüksek rütbeliler.
emredersiniz.